Herkese merhaba. Bugün bisikletle biraz... Ay konuşamıyorum, çok yoruldum. Dağın tepesine çıktım. Çok güzel, bir tarafında orman, bir tarafında okyanus. Piknik yapmalık güzel bir yer bakıyorum ama biraz sanırım aşağıya doğru inmem gerekiyor. Düzgün bir yer bulabilmek için. Başlayalım. Bir yere geldim. Göstereyim size de. Kuş sesleri umarım duyuluyordur. Çok güzel. Şimdi devam edelim bakalım. Şöyle giden bir yol var. Yukarıya değil de bunu tercih edeceğim. Diğeri çok yokuş yukarı. Çok yoruldum artık. O kadar güzel orman kokuyor ki. Keşke bunu da ekleyebilsem videoya. Şimdi yavaş yavaş gösterdiğim yere doğru ineceğiz. Şöyle bir yer buldum. Güzel bir sahil. Şimdi burada masayı kuruyor olacağım.
İlk önce bambu viskimizi birazcık şey yapalım. Yumuşatalım. Ups. Şöyle koyalım. Tamamdır. Biraz da işim için bıraktım. O da gelecek yanıma. Şimdi.
Toparlandım, artık gidiyorum çünkü hava bozmaya başladı. Eşimle başka yerde buluşmaya karar verdik o yüzden. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.